Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, turizmcilerin, tatilcilerin, çiftçilerin, esnafların, balıkçıların, hatta avcıların ve onlarca meslek erbabının çok yakından bildiği iki kelime vardır. Sezon açıldı ve sezon kapandı. Ne manaya geldiğini onlar çok iyi anlarlar. Çünkü sezonun açılması demek, yüz binlerce insan için iş kapısı demek. Sezonun açılması demek, cebe sıcak paranın girmesi demek. Sezonun açılması demek, artık borçlardan kurtulma vakti geldi demek. Bu yüzden sezon açıldığı zaman sevinirler, rahatlarlar. Belki fazla yorulacaklar ama kazandıkları para bu yorgunluğa değecektir. Bu yüzden bir sene boyunca sezonun açılması için dua edilir. Sağ salim, güçlü, kuvvetli, zinde bir şekilde o sezona başlangıç yapabilmek için insanlar sabırsızlıkla ve heyecanla hazırlık yaparlar, beklerler. Ama sezonun kapanmasını da istemezler. Sezonun sonuna doğru insanların canı sıkılır. Yüzler asılır, moraller bozulur. Çünkü adamın ekmek kapısı kapanıyor. Artık cebe sıcak para girmeyecek. İstese de istemese de borcun altına girecek. Bu yüzden sezonun kapanmasını istemezler. İşte tıpkı bunun gibi Recep, Şaban ve yılın en önemli ayı olan Ramazan ayı da kadrini ve kıymetini bilenler için sezonun açılması demektir. Bu yüzden başta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere sahabeler, tabi'in, alimler, fakihler, müçtehitler ve bilinçli bütün Müslümanlar bir sene boyunca sezonun açılması için, Ramazan'a ulaşabilmek için gece gündüz dua ederlerdi. Çünkü kasaları, keseleri, amel defterleri, manevi para birimi olan sevaplarla dolup taşacak. Bunu çok iyi bildikleri için sezonun açılmasını isterlerdi. Beri yandan Ramazan sezonu açıldığı zaman günah yüklerinden, borçların hepsinden kurtulacaklar. Bunu çok iyi bildikleri için Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır diye Allah Resulü'nün öğretisiyle bilinçli Müslümanları hep bu şekilde dua ederler.
Ramazan'ın bitmesini istemezler. Çünkü Ramazan'ın bitmesi demek sezonun kapanması demek. Bunu çok iyi bildikleri için Ramazan'dan iliklerine kadar gece gündüz namazla, Kur'an'la, tefekkürle, zikirle sonuna kadar istifade etmeye çalışırlar. Bakın şu an sezon açılmış vaziyette. Sezon bir aylığına açıldı ve bir sene boyunca sezon tekrar açılmayacak. Gelecek sene yeni sezon açıldığı zaman acaba biz hayatta olur muyuz, olmaz mıyız? Bunu bilmiyoruz. Öyleyse şimdi yatırım zamanı, şimdi fırsat zamanı. Yatırım yapalım ki kazancımız bol olsun. Bu sezonu çok iyi değerlendirelim. Biraz fazla yorulalım ama şunu asla unutmayalım. Kazancımız yorgunluğumuza değecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.